Şimdi dolayısıyla ben de işte sizler gibi hem profesyonel iş hayatında gördüğüm hem de bu yaşıma kadar yıkattığım halılardan bahsedeceğim. Yani çok da böyle sürpriz bir şey yok. Ama arada kıvırabilirim. Bugün anlattıklarımı yarın diyebilirim. Ya yanlış biliyormuşum, ben yeni bir şeyler öğrendim diyebilirim. Haberiniz olsun. Bizim ünlü bir Ahmet Arslan diye bir profesörümüz var. Bilirsiniz belki, felsefeci. Dönmek iyidir der. Dönmek iyidir. Dönmek iyidir. Yeni bir şeyler öğrendiğinizi, kendinizi geliştirdiğinizi ifade eder. Hep aynı şeyleri anlatıyorsanız, hep aynı şeyleri haklı görüyorsanız, hep aynı şeylerin doğru olduğunu düşünüyorsanız, Üstad dedi ya, 20 yıldır aynı şekilde yıkıyorsanız bir şeyler yanlış demek. Evet, bir şeyler yanlış demek. Dolayısıyla yarın öbürsü gün başka yerde karşılaşırsak, ya Cemalettin sen öyle dememiştin derseniz dönmüş olabilir, haberiniz olsun. Başta haberiniz olsun. Niye? Dönmek iyidir arkadaşlar. Çünkü eğer bugün IBM mesela, hepiniz IBM'i bilmeyen var mı? Dünyanın bilgisayarı üretimini endüstrileştiren firma. Bakın, ilk bilgisayar üreten firma değil. Az önce beyefendi dedi ki, ilkleri yapmak hep zor. IBM firması ilk defa bilgisayarı üretmedi. Ama bilgisayarı üretimini endüstrileştirdi. Ve IBM yola çıktığı zaman, size şöyle söyleyeyim. IBM yola çıktığı zaman söylediği şey şuydu. Diyordu ki kişisel bilgisayarlara ihtiyaç yok. Kimsenin bir kişisel bilgisayar olmasına gerek yok. Merkezi bilgisayarlar olacak. Herkes işini o merkezi bilgisayarlar üzerinden yapacak. Ama bugün geldiğimiz noktada herkesin bırakın bir tane, iki tane bilgisayar, üç tane bilgisayarı var. Peki IBM ne yaptı biliyor musunuz? Döndü. Dedi ki ya kardeşim ben böyle çıktım yola ama ya dedi millet kişisel bilgisayara doğru gidiyor. Herkes çatır çatır bilgisayar üretmeye başladı. Benim dönmem lazım. Yanlışmışım ben, yanılmışım. Binlerce profesyonel adam çalıştırıp, binlerce yönetici çalıştırıp bunların hepsi yanılmış.